Evet, Basic Vocabulary Studies serimizin ilk egzersiziyle kelime çalışmalarımıza başlıyoruz ve her zaman olacağı gibi öncelikle bir kutu içinde yer alan kelimelerimize göz atacağız. Eş anlamlarını, zıt anlamlarını, genelde hangi kelimelerle gördüğümüzü yazacağız. Sonrasında da bunlarla ilgili birer örnek cümle çevirip hem çevirimizi geliştirmeye çalışacağız hem de o kelimeyi nasıl bir cümle içerisinde görebiliriz, o konuda da bir fikir sahibi olalım isteyeceğiz. Hadi buyurun. Umarım kelimelerin çoğunu zaten şu an itibariyle tanıyor, hatırlıyorsunuzdur. İlk kelime olarak neyi? Read'i seçelim. Bu süreçte zaten yapacağımız en fazla işimiz bu olacağına göre read a book diye kulağımıza yer etsin isteyeceğiz. Neydi? Okumak. E sınavda da reading bölümü zaten ısrarla üstüne basa basa hep vurguladığımız şey buydu. Reading, reading, reading. Okuma yapalım diye. Ha bir de read demişken write fiilini hatırlayalım. Write a letter. Bir işte ne? Mektup yazmak, write an email, bir e-mail yazmak gibi write, read ikilisi herhalde hepimizin tanıdığı ikili olsa gerek. Dedik, read'i gönderdik. Dedik, write'ı da gönderdik. Sonrasında put'la gene devam edelim. Böyle pat diye bir havada söyleyeceğiz. Getirdi masanın üstüne put diye böylesine bir şeyleri ne yaptı? Koydu. Put it here. Odaya geldi birisi. Sen de diyorsun ki tamam tamam şuraya koyun, buraya koyun gibisinden put it here diye kulağımıza yer etsin bu kelimemizde. Hocam ben buna kesmek demiştim diyenler varsa olsun, gel onu da hatırlayalım. Cut dediğimiz kelime kesmekti. Bunu o yüzden böyle pat diye put bize yardımcı olacak şekilde söylersek sıkıştığımızda, karıştırdığımızda hatırlamamıza yardımcı olur. Sonrasında listen diyelim. Gene okumak, yazmak derken sık sık gene derslerde duyduğumuz ifadelerden de listen to the radio, listen to the music gibi müzikle ya da radyo dinlemek dediğimiz kelimemizdi. Ee, şimdilik devamını gene bekletelim. Sonrasında neyimiz var? Drink. Gene temel eylemlerimizden e, birisi olan drink something, drink tea, drink coffee gibi ya da su içmek, kahve içmek, çay içmek, onlarla birlikte gördüğümüz içmek fiilimiz drinkken hemen eat'i de hatırlayalım. Eat something, bir şeyleri de ne yapmak? Yemek diyorduk buna da. Dolayısıyla drink'i de gönderdik. Hadi bir daha hatırlayalım. Read, write. İlk iki kelimemiz bunlar olmuştu. Read okumak, write ise yazmaktı. Put diye ne yapmıştık? Koymuştuk. Cut'la karıştırmıyorduk. Cut ise kesmek dediğimiz kelimemizdi. Listen to me. Lütfen beni dikkatli dinle, dinle dediğimiz fiilimizdi. Drink içmek, eat ise yemek demiştik. Sonrasında laugh. Böyle güzel bir çağrışımı olsun bu kelimenin. Böyle kahkahalarla gülüyormuş gibi söyleyelim. Gülmek laugh iken cry ise ağlamaktı. Bu daha çok böyle bir zırlama, böyle bir cırlama havası var. Oradan hatırlayabiliriz sıkıştığımız zaman cry ağlamak, laugh ise gülmek dediğimiz fiillerdi. İkisini de göndermiş olduk. Catch, catch, kaçmasın diye ne yapıyorduk? Catch ediyorduk. Catch the bus örneğin. Catch a cold, böyle de görebiliriz. Onu da ekleyelim. Otobüsü Ya da catch the ball, topu yakalamak gibi ama aynı zamanda bir hastalığa yakalanmak için de kullanacağız catch fiilini. Dediğim gibi yakala, kaçmasın, kaçmasın, kaçmasın diye de tekrar çağrışım yönteminde yazmış olalım. Sonrasında swim, yüzmek, gene herhalde duyduğun, bildiğin fiillerimizden olsa gerek. Listemizde yer etsin, ekleyelim. Want, herhalde geçmediği günümüz olmayacaktır. Her egzersizimizde karşımıza çıkacaktır. What do you want? Bu soruyla kulağımıza yer edebilir, edebilir. Hayırdır? What do you want? Sen ne istiyorsun gibi tekrar ede de yer etsin kulağımıza. Sonrasında run fiili bizim klasik örneklerimizden biridir. Kelimeleri tek bir anlamıyla değil, mümkün olduğunca karşımıza gelebilecek tüm anlamlarını almaya çalışalım diye. Run da onların tipik bir örneği dediğim gibi en temel anlamını run, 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 run Forrest run. Oradan hatırlarız neydi? Koşmak dediğimiz fiilimizdi. Ama dikkat edin, run aynı zamanda suyla birlikte, işte atıyorum bir nehirle falan kullandıklarında akmak diye de bir anlamı vardır. The river runs through the city. Bir nehir var ve bu nehir ne yapıyor? Şehrin içinden akıyor. Ya da my nose is running diyorlar İngilizce'de, gene burnum akıyor derken de gene bu run ifadesini kullanmışlar. Aynı zamanda ise bir şirketi, işte bir okulu, bir devletin, hani ülkeyi yönetmesi, çalıştırması, idare etmesi gibi anlamlarda da, yani işletmek gibi bir mantıkla da run'ı kullanıyorlar. I've been running this business for more than ten years. on yıl aşkın süredir ne yapmaktayım? Ben bu işi, bu firmayı, bu işletmeyi, bu şirketi yönetmekteyim, çalıştırmaktayım gibi. Bilgisayarla haşır neşir olanlar bilirler zaten, run komutu vardır. Programları çalıştırırken kullandığımız, oradan da hatırlayabilir bu arkadaşlar. Önemli bir fiilimizdi, gönderdik. Devam. Neyimiz kaldı? Sleep. Gene temel eylemlerimizden birisi olan go to sleep diye kulağımıza yer etmiştir herhalde. Uyumaktı. Wake, wake up ise e, uyanmak şeklinde listemizde yer etsinler. Sonrasında da son ne kalmış? Wash ifademiz. Wash the dishes diye işte bulaşık yıkamak, wash your hair saçını yıkamak diye duyduğumuzu düşündüğüm kelimelerdendi bu da. E, son pardon drive'ımız kalmış. O da drive a car diye umarım hatırlıyoruzdur. Araba sürmek, araba kullanmak anlamında drive fiilinde eklemiş olalım. Hadi gelin cümlelere geçmeden şöyle hızlıca bir tekrarımızı yapalım. En sevdiğimiz hızlı tekrar diye defalarca duyacağız. Cry, biraz cırlama havası vardı, bu ağlamak olandı. Laugh ise gülmek demiştik. Sleep uyumak, wake, wake up uyanmaktı. Run üç anlamı varmış. Bir koşmak, iki akmak, üç işletmek, çalıştırmak. Sonrasında read okumak, write yazmakmış. Drink tea İçmek demiştik. Eat eylemi ise yemekti, gönderdik. Want istemek, put bir şeyleri bir yere koymak dedik. Listen to me dinlemekti. Kaçmasın diye ne yapacaktık? Catch yakalamak demiştik. Swim yüzmekti. Wash yıkamaktı. Drive a car'da araba kullanmak, araba sürmek diyelim. Hadi gelin şimdi cümleleri tamamlayıp bu kelimeleri bir kez daha tekrar etmiş olalım. I don't want, want istemek demiştik zaten. Ben istemiyorum. Ne yapmak istemiyorum bugün? Hepsini yapmak istemiyor olabilir. Kim karar verecek? Devamı. Let's just lie here in the sun. Hadi gel burada güneşte uzanalım. Ne dersin, yapalım mı dediğine göre güneşte uzanalım. Ne yapmak istemiyorum? En makul olarak tabii ki swim, yani yüzmek istemiyorum demiş olduk. Burada ekstra bonus karşımıza bir şeyler geldikçe onları da ekleyeceğiz tabii ki. Let's bunların ilki olsun. Duyduğunu düşündüğüm hadi diyen İngilizce'de e, öneri sunarken, öneri sunarken, teklifte bulunurken kullanırlar diyelim. Let's go out tonight. Hadi gel bu akşam dışarı çıkalım, dışarı gidelim gibi e, sunduk. Başka shall we? Cümlenin sonunda zaten gördüğümüz ifadeydi. Yapalım mı? Ha, yapalım mı? Ne dersin? Şeklinde gene bir öneri ifadesidir. Klasik örneğimiz de shall we dance? Hı? Dans edelim mi? Şeklinde kulağımıza yer etsin. Son bir tane daha var. Onu da ekleyip susacağız. Why don't we? Zaten bir kendisi fikir verecektir sana. Ne diyor? Bak, neden yapmıyoruz ki diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Neden yapmıyoruz ki? Yapsak ya gibi algıladığımız bir e, teklif, öneri ifadesidir bu da. Let's just, just da sadece, hani başka hiçbir şey yapmayalım, sadece uzanalım. Yalan söylemek diye biliyor olabilirsin ama uzanmak anlamı da var, zaten konuşacağız. Burada güneşte, güneşin altında uzanalım, yüzmek istemiyorum dedik. Geldik efendim ikinci cümlemize. Lütfen ellerini ne yap deriz? Yukarıda zaten sen de tahmin edebilmişsindir diye düşünüyorum. Ellerinizi yıkayın. Wash your hands after. Neyin sonrasında? O cipsleri yedikten sonra neyle? Parmaklarınla, ellerinle o cipsleri yedikten sonra lütfen ellerini yıka demek mantıklı oldu. Geldik üçe. İngilizler başladı. Began fiilimiz listemizde var, merak etme. Konuşacağız. on altıncı yüzyılda başlamışlar ne yapmaya? Çay içmeye. Çayla ilgili yapılabilecek aktivitemiz drink eylemiydi. Biz de ekledik. The world, dünya, still, hala demektir. Hala ne yapıyor? Mozart'ın müziğini, tabii ki müzik dediğimize göre dinliyor diyelim ki burada bir who yapımız var.
İlerleyen çalışmalarda konuşacağız. Kendinden önceki isim hakkında bilgi veriyor diyeceğiz. Ne yapan Mozart? bin yedi yüz doksan bir yılında ölmüş olan Mozart'ın müziğini hala dinliyor dünya demiş olduk. Geldik beşe. İsimlerinizi, adlarınızı bu kağıdınızın top, Türkçe'de top diye aldığımız yani üstüne, üst tarafına ne yapın isteriz? Soruları cevaplamaya başlamadan önce yazın isteriz. Tabii ki isminizi yazın. İsminizi yazmayı unutmayın. Write your names demiş olduk buraya da. E, question, soru, answer ise cevaplamaktı. Şimdilik gene dursun, listeye eklemeyelim. Daha sonra konuşacağız. Cem Yılmaz, so funny, çok komik, çok eğlenceli. He always makes people. O her zaman insanların ne yapmasına sebep oluyor, ne yapmasına yol açıyor? Laugh, yani güldürüyor insanları şeklinde çevireceğiz. Şu make'i gene konuşacağız, merak etme. İlk çalışmadan hepsini tüketmeyelim. Ee, o insanların gülmesine e, neden oluyor, gülmesini sağlıyor gibi bir anlam katacak bu. Zaten Cem Yılmaz olunca laugh demek gayet makul oldu. Aha, read a book mantıklıydı değil mi? Soru cümlemiz gene bak. Do you yapar mısın? Ne yapar mısın? Sık sık, sıklıkla bir kitap okur musun? Ne öncesinde? Before you go to bed. Yatağa gitmeden yani yatmadan önce bir kitap okur musun sıklıkla diye sorduk. If you hurry, acele edersen you can catch the train. Kaçmasın diyorduk değil mi? Catch yakalamaktı. Eğer ki acele edersen treni yakalayabilirsin. Trene yetişebilirsin demiş olduk. My father, babam won't let me, bana izin vermeyecekmiş. Let fiilimiz izin vermek. Neye? Arabasını dediğimize göre tabii ki drive makuldü. Until I get my license. Ne yapana kadar? Lisansımı alana kadar, yani ehliyetimi alana kadar benim arabasını kullanmama izin vermeyecek babam demiş olduk. Geldik ona. I have had a hard week in the office. Ben bu kısımları konuşacağız, dursun şimdilik. Hard week, çok zorlu bir hafta geçirdim ofiste ve de şimdi go out, dışarı çıkmak ve de relax, rahatlamak, dinlenmek istiyorum herhalde makul olacaktı. I want, I want to go kulağımıza yer etsin. Want'ı hatırlamak için iyi olur. My uncle, amcam, dayım ne yapmış? Bir bilgisayar yazılım şirketini kurmuş diyelim, hani başlatmış yerine Türkçe'de kurmak demek mantıklı olacak. Nerede? on dört yaşındayken bir şirket kurmuş. And now, ve şimdi yirmi bir yaşında ve de world class business, dünya klasmanında, dünya çapında bir şirketi, firmayı ne yapıyordur? Runs, işletiyordur demiş olalım. Run Koşmaktı, run akmaktı ama aynı zamanda bir de çalıştırmak, işletmek, yönetmek anlamı vardı. İş dünyasında da işimize yarayacak bir kelime. Şimdiden alsak iyi olur diyelim. Where is the book? O kitap nerede? Ki hangi kitap? Bu that'i de konuşacağız. On the table this morning. Bu sabah masanın üzerine put'um yani koyduğum kitap demiş olmalıydık. I feel really tired today. Bugün gerçekten yorgunum, yorgun hissediyorum. Çünkü dün akşam, dün gece ne yapmamışsan yorgunsundur? Muhtemelen sleep, uyumamışsan dedik. Jane çok üzgün, sad, upset konuşacağız birazdan, merak etme. Jane çok üzgün ve de I'm afraid, korkarım ki she's going to cry. Ne yapacak? Ağlayacak demiş olduk. Bu going to'yu da konuşacağız. Gitmekle ilgisi yok. Gelecek zamana dair kullandığımız bir ifade. Dolayısıyla da yapacak diye çevirdik. E, üzgün ve korkarım ki de ne yapacak? Ağlayacak demiş olduk. Evet, böylece ilk egzersizimizi tamamlamış olalım. İkinciye geçelim. Siz geçmeden ne olur tekrarlarınızı yapın. Sık sık hatırlatacağım. Her çalışmamızı en az iki üç kere tekrar edelim ki süreç içinde iyice yerleşsin kelimeler. Dedik. Hadi bakalım. İkinci egzersizle devam ettik.